Başlamıştır umarım. Ne olur düzgün olsun. Düzgün olmazsa zart. Hadi. Başlamıyor ki. Sayfa yeniliyor. Aha başladı. Düzgün olmaz. Dikey mi bu şimdi? Ben anlamadım ki. Bozdum. Bozdum ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Bozdum ya. Biliyorum yayın başladı. Ama ben yayını ayarlayamadım. Yani ya yayın iptal olacak ya da yatay yayın yapacağız. Çünkü dikey yapmaya çalıştım. Olmadı. Nasıl yapacağız ya? Anlamadım ki. Nasıl yapacağız? He. Tamam, ben şimdi anladım. Bir dakika. Niye başlat dedim ki yayını? Kapatsam mı geri? Bu yayınlar olmuyor arkadaşlar. Yayından çıkabilirsiniz. Deneme bunlar. Deneme yapıyorum. Niye olmuyor ya? Bekle, ben bir yayını kapat.